Gençler, gençleri görüyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok güzel. Nasılsınız? Gençler. Maşallah. Köyü tercih ettiniz demek. Tatil için. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz abi.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Evet. Kültür merkezi biraz ileride.
Evet.
Gidebilir miyiz?
Gideriz tabii.
Tamam, bir de biraz şöyle yürüsek.
Evet. Karakoldan sonra yaparız.
Evet. Burası yetmiş yıllara kadar çok görkemli bir hayır ve kişilikti. beş yüz sene, altı senelik köydü.
Evet.
Yurt dışında dört bin kişi yaşıyor.
Nerede?
İstanbul, Ankara, Ankara değil mi? Şimdi son dönemlerde Ankara'da. Ankara, yurt dışı çok fazla. Hangi ülkede? Ee, yani en fazla Almanya'da. Almanya'da, Hollanda'da. Biraz kendi yönüne dönüp biraz bir şeyleri var, girişimleri var, projeleri var.
Daha sonra devreye girecek.
Evet.
Sonra devam edeceksiniz.
Yani sadece
Vekilim aşağıdan gidelim.
Aşağıdan gidelim efendim, yoldan ana yoldan gidelim.
He, ana yoldan gidelim. Sayın Valim.
Evet, merhaba. Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Bir cenaze yıkama yeri yaptı. Sonradan köy derneği, evet, orayı yaptırdı.
Şu herhalde.
Ee, bir komşumuz yerini bağışladı. Ee, cenazeler dışarıda gelince perişan olmasınlar, doğru dürüst yıkansın diye, işte aş pişsin diye. Sonradan da İstanbul Derneği karar aldı. Köylüler yardım etti, komşular yardım
Gelirken gördüm orayı.
Yani internet, o bilgisayar falan da arkadaşlarımız gönder oraya.
Oraya da oraya da inşallah e, köyümüzün ve derneğimizin desteğiyle orayı da canlandıracağız.
Değil mi? Evet.
Çünkü bir hatıra.
Evet.
Oraya ben şimdi önümüzdeki hafta bir teknik personel göndereceğim.
Oldu efendim.
Bir projesini yapalım inşallah, onu da canlandıralım.
Evet.
E, önümüzdeki sene de hep beraber açarız.
Evet.
İnşallah efendim.
Şurası, orası orada.
Evet, bu e, güzel bir hizmet.
Tabii eski bir köyümüz, büyük bir köyümüz.
Evet.
Karacaören şimdi biraz küçülmüş.
Hem de tarihi nahiyedir burası.
Ama tarihi, evet.
Büyüteceğiz efendim, hep beraber büyüteceğiz.
Ama e, Karacaörenlerin köylerine ilgisini devam ettiğini görmek bizi memnun etti.
Evet.
Çünkü birçok köyümüzde köy küçülmüş ama maalesef e, e, altyapısı büyük ölçüde tamamlanmış bu sene. Programda e, kanalizasyon. Tebrik ediyorum. Köyümüze hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Eliniz efendim.
Köylümüz mutlu. Evet, keselim Sayın Vekilim.
Ben biz kes, iki taraftan da kesmenizi rica edeceğiz. Size
Efendim sizi,
Nasıl?
hediye edeceğiz.
Türk bayrağını simgelemesi açısından kırmızı beyaz kurdele
Evet.
Kırmızı kesin bile beyaz.
İyi yapmışsınız. O zaman buradan ben keseyim, oradan Sayın Vekilim kessin.
efendim burada olmanızda şeref duyuyoruz biz.
Sağ olun.
Ee, buradakiler hazır. Yeter ki devletin yanında görsünler.
Biz her zaman yanınızdayız. Birlikteyiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne diyor? Yani
Evet. Evet, buyurun.
Evet, burası böyle. Evet, burası işte toplanabilecekleri e, arkadaşlarımız, arkadaşlarımız.
Oturacağız herhalde.
Şöyle bakalım.
Madımak oylum oylum geliyor, civanda boylum, civan boylum gelirse şen olur benim de gönlüm oymadımak. Teke tüke sakalı oymadımak, evelik yemlik oymadımak, kuş kuşu yemlik oymadımak. Madımak pişer oldu.
Tencerem taşar oldu. Günde yediğim şamarlar biriken beşer oldu. Oymadımak, teke tüke sakalı oymadımak. Evelik yemlik oymadımak, kuş kuşu yemlik oymadımak. Madımak biçimde biçim, ölüyorum senin de için. Madımak toplar iken başımdan düştü çitim oymadımak. Teke tüke sakalı oymadımak, evelik yemlik oymadımak, kuş kuşu yemlik oymadımak.